Herkese selamlar. WAIZOWL'dan iki farklı mouse var elimde ve her ikisi de farklı şekillerde. Bunlardan birisi göz alıcı rengiyle WAIZOWL O G M Cloud, diğeri ise ergo piyasasına güzel bir şekilde girmiş olan O G M Pro V iki. O G M Cloud simetrik bir şekle sahipken O G M Pro V iki ergo şekle sahip. Özellikle bu Cloud eski C-Series Sensei on şekline benzerliğiyle dikkat çekiyor. Eskiden Sensei on kullanıp ona benzer bir mouse arayan varsa buna mutlaka bir göz atacaktır. Dikkat etmemiz gereken bazı ufak noktalar var. Renklerine göre böyle teknik özellikleri de değişebiliyor. Bunların hepsine değineceğim arkadaşlar. Dikkatlice izlerseniz hiçbir karışıklık yaşamazsınız. Hadi şimdi detaylı incelememize geçelim. Genel olarak baktığımızda O G M Cloud simetrik ve medium large denilebilecek bir boyutta. O G M Pro V iki ise ergo ve orta boyutta. Cloud elli beş gram gibi bir hafiflik sunarken O G M Pro V iki kırk dokuz gram bir hafiflik sunuyor. WAIZOWL'un Feather adını verdiği özel bir kaplaması var ve bu kaplama mat ama öyle kaygan bir mat değil. Ve dışında ekstradan sanki bir kaplama katmanı varmış gibi hissettiriyor. Yumuşamsı bir hissiyat var, yani özetle benim hoşuma gitti. Ama tek bir handikapı var, çok fazla iz tutabiliyor. Bakın şöyle elimi koyduğum zaman bakın izler böyle kalıyor. Yani öyle kiri pek absorbe edebilecek bir kaplaması yok. Switch olarak her ikisi de Huano Blue Shell Pink Dot Switch kullanıyor. Optik switch kullanılması bana bir tık hayal kırıklığı yarattı. Evet, Huano Blue Pink'ler de güzel switch fakat yüksek hertz kullanacaksam optik switch'te olmasını beklerdim. WAIZOWL O G M Cloud'un C-Series Sensei ile birebir aynı olduğunu söylemiştim. Elo Shapes'ten baktığımızda neredeyse hiçbir fark olmadığını görüyoruz. Hatta ölçüleri bile birebir tutuyor. Sadece ağırlık arasında <laughs> neredeyse iki kat bir fark var. Orasına hiç bakmayalım. Tabi teknik olarak da dünyalar kadar bir fark mevcut. Sadece şekil olarak benziyor diyelim. Ayrıca geçtiğimiz senelerin meşhur mouse'larından Ninjutso Katana ile de benzerlikleri mevcut. Katana'dan sonra benzer ne alabilirim diyenler oluyor. Onlar da bu Cloud'a mutlaka baksınlar. Rengi gerçekten çok göz alıcı. Kırmızıyla böyle beyazın uyumluluğuna bayılıyorum. Kırmızı mouse'ları böyle arada sırada görüyoruz ama hani bir türlü şu beyazla kombinleyemiyorlar. WAIZOWL bunu güzel bir şekilde kombinlemiş. Kırmızıyla beyazın uyumu gerçekten çok yakışıklı olmuş. Hazır renklerden bahsetmişken kırmızı, beyazlı turuncu ve siyah bir renk seçeneği var. Şimdi kırmızı ve turunculu beyaz aynı fiyatta ama siyah versiyon tam bin T L daha pahalı. Peki bunun sebebi ne? Kırmızı ve beyazlı turuncu versiyonda PixArt otuz üç doksan beş sensör var ve bin hertz olarak geliyor. dört bin hertz kullanmak için ekstradan sekiz yüz T L daha verip dört K dongle'ı satın almanız gerekiyor. Siyah olan versiyon ise son nesil PixArt otuz dokuz elli sensörle beraber geliyor ve kutu içeriğinden çıkan dongle ile sekiz bin hertz kablosuz kullanım sunuyor. Aslında bu dongle'ı dahil edince aralarında iki yüz T L fark kalıyor ama bu iki yüz T L fark ile siyah hem daha üst bir sensör hem de dört bin değil sekiz bin hertz kablosuz kullanım sunabiliyor. Satın alırken bunu göz önünde bulundurmak gerekli. Kırmızının rengi, görüntüsü çok eşsiz ama teknik olarak siyah versiyon daha güçlü maalesef.
Ama tabii ki de öyle dünyalar kadar fark yok. Ben hala otuz üç doksan beş sensör kullanmayı daha çok seviyorum mesela. M C O olarak ise her rengi Nordic M beş yüz yirmi sekiz kırk M C O kullanıyor. Bunda herhangi bir farklılık yok. O G M Pro V ikiye geldiğimizde ise bu kısır ergo mouse piyasasına aslında renk getirecek bir ürün olmuş. Orta boyutlarda ve zowie E C ikiye benzer bir şekli var. Normal ergo mouse'lara göre bir tık daha keskin hatları olduğunu söylemek mümkün. Ayrıca ergo bir mouse olmasına rağmen simetrik mouse sevenlerin bile kullanabileceği farklı bir şekli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu ön taraf diğer ergo mouse'lardaki gibi şekilsiz değil, daha düz bir şekilde geliyor. Şahsen ben bir simetrik mouse kullanıcısı olarak bunda oldukça rahat ettim. Bunda öyle Cloud'da olduğu gibi rengine göre teknik özellik değişmiyor. Bir siyah bir de pembeli beyaz rengi var. Her ikisi de son nesil donanımı taşıyor. Sensör olarak PixArt otuz dokuz elli sensör kullanıyor. Bunun yanında Nordic M beş yüz sekiz kırk M C kullanmakla beraber sekiz K dongle kutu içeriğinden çıkıyor. Böylelikle sekiz bin hertz'e kadar kablosuz kullanım yapabiliyorsunuz. Kalitelerine baktığımızda herhangi bir kalite problemine şu anlık rastlamadım. Klikler gayet stabil ve güzel. Kenarlarda da böyle esneme ve gıcırdama aslında yok. Zaten böyle sıkmamıza da pek gerek yok. Yine aynı şekilde Pro V iki de öyle. Kenarlar oldukça sağlam, klikler oldukça sert. Herhangi böyle oynamalar falan yok. Switch olarak Huano Blue Shell Pink Dot Switch kullandıklarını söylemiştim. Gelin şimdi ses testine bir bakalım. Skatez konusuna gelirsek hiç fena değiller. Her ikisinde de P T F skatez kullanılmış. Yalnız O G M Pro V iki kutu içinden skatezsiz olarak geliyor. Siz takıyorsunuz o skatezleri, bilginiz olsun. Ve kutu içeriğinde dolu dolu skatezler mevcut. Hatta bu skatez seti büyük ihtimal Tiger Ice arkadaşlar. Çünkü aynı ona benzer bir görüntüsü var. Bundan emin değilim ama bana öyle gibi hissettiriyor. Hiçbir şekilde değiştirmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi O G M Pro V ikiyi elimdeki diğer ergo mouse'larla bir kıyaslayalım. V L Mouse Sword X ve G Pro X Superlight iki Dex O G M V iki Pro'dan yaklaşık bin beş yüz T L gibi daha pahalı. Ama performans farkı var mı? Aslında yok diyebiliriz. Şimdi şöyle bir şekil kıyaslaması yapmak istiyorum. Az önce de belirttiğim gibi O G M V iki Pro'nun ergo şekli biraz daha garip. Daha çok böyle simetriye kayan bir ergo şekli var. Mesela ön profilden baktığımızda o girintili çıkıntılı farkları görüyorsunuz. V L Mouse Sword X, O G M Pro V ikiye göre daha agresif bir ergo diyebiliriz. Şöyle yan profilden baktığımızda Sword X biraz daha dolgun duruyor. Superlight iki Dex ile bir kıyasladığımızda ön taraftan baktığımızda yine o bariz farkı görüyoruz. Mesela Dex'in şu üst tarafı bir tık daha şişkin. Ön taraftan bakıldığında Dex için biraz daha agresif ergo diyebiliriz. Boyutlar birbirine çok yakın ama Dex sanki bir tık daha büyük. Yine yan taraftan bakıldığında da öyle. Dex üst taraftan bir tık daha şişkin. O G M Cloud öyle ufak bir mouse değil. Aslında büyük bir mouse. Mesela yanında Hitscan Hyperlight bayağı küçük kaldı. Ön klikler biraz daha tombul Cloud'da. Şöyle yan taraftan bakıldığında da öne doğru daha uzun bir şekilde geliyor Cloud.
Mesela A T K X bir aslında fiyat olarak oldukça rakip O G M Cloud'a. Boyut olarak her ikisi de aynı boyutlarda. Şöyle yan taraftan baktığımızda bariz farklar mevcut. O G M Cloud biraz daha yassı bir şekilde dururken A T K X bir biraz daha agresif Claw'a uygun. Ama üst taraftaki yükselti noktaları birbirine oldukça benzer. Şimdi kutu içeriklerine geldiğimizde öncelikle O G M Cloud'un bir kutu içeriğine bakalım. Şöyle güzel minimal bir kutusu mevcut. Şimdi kutu içeriğimizden öncelikle böyle güzel grip tape'ler çıkıyor arkadaşlar. Bunları dilerseniz üzerine yapıştırabilirsiniz. Yine bu da kırmızı renkte. Bu yanında gelen bin hertz dongle. Yine böyle yedek skatezler çıkıyor yanında. Bunlar biraz daha büyük tip. Normal üzerinde gelenler normal dört köşeli tip. Şöyle bir tane parakordumsu şarj kablomuz var. Bunun da yumuşaklığı falan gayet güzel. O G M Pro V ikinin ise kutusu bu şekilde arkadaşlar. Kutu içeriğine baktığımızda yine bunda da aynı şekilde bir grip tape geliyor. Şöyle bir tane sekiz bin hertz dongle'ımız var. Bir de böyle parakort bir kablomuz mevcut. Üzerindekilerle beraber üç set skatez mevcut arkadaşlar. Ve bu skatezler normal Cloud'daki olan skatezlerden bir tık farklı. Mesela dot skatezler gelmiş yanında. Burada da bir tane büyük tip skatez var. Bir de normal bu şekilde bir skatez tipi var. Bu skatez tiplerini az önce de bahsettiğim gibi ben Tiger Ice'lara çok benzettim. Yine bu da aynı şekilde onun gibi duruyor. Belki Tiger Ice olabilir bu skatezler. Yani bunun da kutu içeriği bu şekilde. Genel düşüncelerime gelirsek orta bütçede yer alan iki farklı mouse gördük. Birisi Ergo, birisi Simetrik Mouse klasmanında. Gerek donanımları gerek kaliteleri açısından aldıktan sonra pişman etmeyecek ürünler bence. Öyle çılgın yanları yok. Yani demek istediğim böyle magnezyum kasaya sahip değil. Böyle garip garip delikler yok üzerinde. Veya böyle kırk gramın altında gibi böyle ekstrem hafiflikler de yok. Ağırlık ideal, kalite sorunu yok, donanım da üst seviye. Shape'lerine baktığımızda ise rahatça alışabilecek iki farklı shape var. Gelenekselliği seven kullanıcıları hedefliyor aslında bir nevi. Fiyat olarak da O G M Cloud'un kırmızı rengi ile beyazlı turuncu rengi iki bin doksan dokuz T L. dört K kullanmak için ekstra dongle alırsanız bu da yedi yüz doksan dokuz T L. O G M Cloud'un siyah versiyonu ise hem otuz dokuz elli sensör kullanıyor hem de sekiz K dongle kutu içeriğinden geliyor demiştik. Onun da fiyatı üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Yani minimum dört bin hertz kullanacağımız bir senaryoda siyah artı iki yüz T L vererek dört bin hertz kablosuz yerine hem sekiz bin hertz kablosuz hem de otuz dokuz elli sensör kullanma şansımız oluyor. O G M Pro V ikide ise hem siyah hem de pembeli beyazlı renk seçeneği var. Bu da dört bin yüz doksan dokuz T L. otuz dokuz elli sensörle geliyor ve sekiz bin hertz dongle kutu içeriğinden geliyor demiştik. Şimdi yazılımına geldiğimizde arkadaşlar WAIZOWL'un sitesine girip burada download kısmından bu O G M Mouse Driver'ı indiriyoruz. Bu yazılım her ikisi için de geçerli. Ben bu indirme linkini zaten açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu en üsttekini indireceksiniz. Yazılımı indirdikten sonra burada hangi mouse'u kullanıyorsak onu seçeceğiz. Mesela O G M Pro V iki kullanıyorsak O G M iki. Eğer O G M Cloud kullanıyorsak O G M Cloud. Şu an O G M Cloud bağlı değil bende. O yüzden not connected yazıyor fark ettiyseniz. O G M V iki Pro bağlı. Şimdi gelin bunun ayarlarına bir bakalım. Zaten birebir aynı ayarlara sahipler. Şimdi böyle bir kısım var. Burada istediğimiz tuşa istediğimiz şeyleri atayabiliyoruz arkadaşlar. Sonra burada böyle bir ayar kısmı var. Burada ister D P I ayarı isterseniz de Hertz ayarı yapabiliyorsunuz. O G M Pro V iki sekiz bin hertz'e kadar desteklediği için sekiz bin hertz kısmı burada açık. Ama O G M Cloud'un, e, kırmızı ve turuncu beyaz versiyonu dört bin hertz'e kadar desteklediği için onda burada sadece dört bin hertz yazacak.
Tabi onda da dongle'ı bağlarsanız öyle olacak. Burada bir makro kısmı var. Sonra burada ayarlar kısmı var. Burada lift off distance, yani mouse'un sensörünü ne kadar yüksekten algılayacağı mesafesini seçebiliyorsunuz. Sensör performans kısmında da motion sync'i açabilirsiniz. Burada high speed mod var. Sadece bin hertz'teyken çalışır. Burada mouse'un uykuya girme süresi var. Burada da debounce time var. Ben bu debounce time'ı ikiye kadar düşüreceğim. Sonra bu kısma pek dokunmuyorum. Sonra burada en son bir ayarlar kısmı var arkadaşlar. En sonunda burada sistem ayarları kısmı var. Burada mouse'un firmware versiyonunu falan görebiliyorsunuz. Ayrıca dikkatimi çekti. Bakın burada mouse'un yüzdesini de gösteriyor. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Genelde yazılımlarda gösterilen yüzdeler biraz sapma yaşayabiliyor.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.